Herkese merhabalar, ben diyetisyen Bengisu Boz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Aslında bu videodan önce yüklemek istediğim başka videolarım vardı. Ancak şu an bu dumping sendromu öyle hızlı bir şekilde gündemimize oturdu ki ben de bir diyetisyen olarak hem engin bilgilerimi hem de fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle konuyu bilmeyenler vardır belki diye süreçten bahsetmek istiyorum. Nedir bu Seren Serengil'in ölümcül hastalığı dumping sendromu?
Seren, yani geri dönüşüm olmazsan yaza çıkamazsın.
Mide küçültme ameliyatı sonrası, bariatrik cerrahi operasyonları sonrası dumping sendromu dediğimiz bir sendrom görülebiliyor. Bu dumping sendromu şu demek, bizler yemeği yediğimizde biliyorsunuz ağzımızdan sonra bir yemek borusu, ardından mide ve ince bağırsak şeklinde devam eden bir sindirim sistemimiz var. Mide ile ince bağırsak arasında pilor kapısı dediğimizde bir kapı var. Bu dumping sendromunda bu pilor kapısının fonksiyonu bozuluyor. Yani yenilen besinler mideden hızlıca ince bağırsağa geçiyor. Şişkinlik, rahatsızlık hissi olabiliyor. Besinlerin hızlıca kana karışması sonucu kan şekerinin ani yükselmesi ve ardından ani düşmesiyle kişide böyle yorgunluk, bitkinlik, halsizlik görülebiliyor. Vitamin, mineral eksiklikleri görülebiliyor. Zaten tüm sağlık sorunlarının da başında bu vitamin, mineral yetersizlikleri geliyor maalesef ki. Yani kişinin yaşam kalitesini gerçekten inanılmaz seviyede düşüren bir durum bu dumping sendromu. Peki siz ya da ben dumping sendromu yaşar mıyım, yaşayabilir miyim? Hayır. Çünkü bariatrik cerrahi operasyonları, mide küçültme operasyonları sonrası görülebiliyor. Yani sıradan bir insan dumping sendromu yaşamıyor aslında. O yüzden lütfen öncelikle sağlıklı insanlar acaba ben de dumping sendromu yaşıyor olabilir miyim diye bir düşünceye kapılmasınlar. Peki bu Seren Serengil mevzusu tam olarak ne? Seren Serengil aslında kendi programında bu konuya dair bazı açıklamalar yapıyor. Yani diyor ki ben gittikçe kilo veriyorum. Bunu da önlemek istiyoruz. Kendimi iyi hissetmiyorum. Doktoru da şu cümleleri kuruyor aslında. Biz bu ameliyatı planlarken 45 kiloyu hedeflemiştik. Şu an endişe edecek bir şey yok diyor. Yani mide küçültme ameliyatı ile 45 kilo olmayı hedeflemişler. O yüzden burada bir tartışmalı bir mevzu da var gibi. Yani herkesin kafası burada karışmış durumda. Gerçekten kötü bir durumda mı Seren Serengil yoksa hedefledikleri yoldalar mı? Daha 45 kilo bile değil mi? Burada şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de tedavi süreci doktor ve hasta arasında. Yani tamamen onlara özel bir durum. Ancak burada iddialı rakamlardan, düşük rakamlardan, düşük sayılardan bahsediyoruz. Peki Seren Serengil bu noktada şimdi ne yapacak? Doktorun söylediğine göre bu durumun yaşamasının sebebi aslında Seren Serengil'in bu Ameliyattan sonraki bir yılı başarılı bir şekilde geçirmiyor olması, kendine çok dikkat etmiyor ve çok yoğun çalışıyor olması. Bu bir gerçek olabilir. Çünkü gerçekten de bariyatrik cerrahi ameliyatları sonrası kişiler katı bir beslenme programı uygulamak zorundalar. Bunu neden söylüyorum? Çünkü benim hastalarımdan ya da takipçilerimden şöyle sorular alıyorum bazen. Ben diyet yapmaktan yoruldum, diyet yapmaktan sıkıldım, diyet yapmak istemiyorum. Acaba mide küçültme ameliyatı mı olsam önerir misiniz diyorlar. Maalesef ki mide küçültme ameliyatı diyet yapmaktan sıkılanların tercih edeceği bir yöntem değildir. Çünkü mide küçültme ameliyatı sonrası asıl daha katı diyetler uygulanması gerekir ve buna uymayanlar, kendine dikkat etmeyenler işte Seren Serengil'in yaşadığı gibi maalesef ki yaşam kalitesini düşüren olumsuz durumların içerisine girebilirler. Peki biz ne yapacağız? Sağlıkta, kilo vermede acele etmeyeceğiz. Zaten Seren Serengil de ana haber bülteninde şunu söylüyor. Kilo vermek isteyen kadınlara tek bir tavsiyem var. Lütfen daha da daha da daha da zayıf olmayı istemeyin. Şu an öyle kötü bir durumdayım ki 42 beden kalmayı tercih ederdim diyor.
Hanımlara buradan şunu söyleyeyim. Bu zayıflama hepimizin derdi. Çok iyi biliyorum. Ama inanın şu anda bu yaşadığım şey mi? Yoksa 42 beden mi? 42 beden.
Yani yaptığını aslında bir hata olarak nitelendiriliyor ve geri dönüşüm sağlayabileceği bir ameliyatı arıyor. Doktoruna bunu soruyor. Ben geri dönüşüm ameliyatı, eski halime dönmek için bir ameliyat olabilir miyim şeklinde de sorular soruyor programında. Bizim de buradan çıkarmamız gereken bazı dersler var. Bunlardan bir tanesi sağlığımızı aceleye getirmeyeceğiz. Haftada 500 gram dahi versek bir yılda tamı tamına 26 kilo ile vedalaşabiliyoruz. O yüzden lütfen hangi diyetisyen daha çok kilo verdiriyormuş, bir ayda en fazla kaç kilo verebilirim gibi soruların peşinde olmayın. Ben en fit nasıl gözükebilirim, nasıl beslenmemi daha sağlıklı hale getirebilirim gibi soruların peşinde olun. Biliyorum ki içinizde zayıflamak isteyenler var, kilo vermek isteyenler var. Kilo verme sürecinde yapabileceğiniz en büyük hata katı diyetler yapmak ve bu katı diyetlerle zayıflamaya çalışmak. O yüzden katı diyet algısını bir kenara fırlatın. Yerine ne yapacağız? Sağlıklı beslenmeyi bir yaşam şekli haline getirmeye çalışacağız. Kuşum da oradan bana hak veriyor. Evet diyor, cikcikliyor. Fiziksel aktiviteyi, egzersiz yapmayı bir yaşam şekli haline getirmeye çalışacağız. Böyle olursa gerçekten de bu tür sıkıntılar yaşamadan, sağlığımızdan olmadan hedeflediğimiz rakama, hedeflediğimiz vücuda ulaşabiliriz. Peki Seren Serengil iyileşecek mi? Bu dumping sendromuyla nasıl başa çıkacak? Aslında burada olması gereken şeylerden başta gelen sağlığa dikkat etmek. Seren Serengil 8 yaşından beri neredeyse hiç su içmediğini ifade ediyor. Zaten hiç su içmeyen bir insanın sağlıklı olması ya da bu tür sendromlar yaşamaması mümkün değil. Çünkü su gerçekten hayat, su gerçekten yaşamımızın en kıymetli besini diyebiliriz.
Bu yüzden bizler de yeterli su içeceğiz. Dumping sendromu yaşayanlar da yeterli sıvı alacak ama yemeklerle birlikte almayacak. Yemeklerden bir saat önce sonra gibi sıvı alımı, su alımı yapacak. Olabildiğince az az sık sık beslenecek. Bir anda yoğun besinler almayacak. Çok sıcak, çok soğuk besinler tüketmeyecek. Midesini rahatsız edebilecek, kana hızlı karışacak pilav, makarna, beyaz ekmek gibi besinleri tüketmeyecek. Çünkü bunlar ani kan şekerini yükseltip yine kişide bitkinlik, yorgunluk yapabilir. Bu arada sadece dumping sendromu yaşayanlar değil, sizler sağlıklı insanlar da bu tarz besinleri, yani beyaz ekmek, pirinç pilavı, paketli ürünler, bisküviler, şekerli gıdaları çok fazla tüketirseniz aynı bitkinlik, aynı kan şekerinin tavan yapmasıyla birlikte gelen halsizlik hissini sizler de yaşayabilirsiniz. O yüzden aslında mide ameliyatı olsun olmasın, kilo vermek isteyelim istemeyelim, gerçekten de sağlıklı olmanın yolu beslenmeye dikkat etmekten geçiyor. Bir diyetisyen olarak ben de bu konudaki bilgilerimi sizlerle paylaşmak istedim. Ama merak ediyorum. Peki siz ne merak ediyorsunuz? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani neden bu kadar tartışılıyor şu an bu dumping sendromu? Seren Serengil'in başına gelen bu olayla ilgili fikirlerinizi de gerçekten merak ediyorum. Aşağıda biliyorsunuz yorumlar kısmı var. Orada bu konuya dair, dumping sendromuna, Seren Serengil'in yaşadıklarına dair düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten mutlu olurum. Çünkü merak ediyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna da tıklamadan geçmeyin. Bu tarz böyle güncel konuları konuşmayı ben gerçekten çok sevdim. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olun. Böylelikle bana da destek olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Benimle burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Aşağıya merak ettiğiniz farklı konular varsa onları da not bırakabilirsiniz. Sıradaki videolarda merak ettiğiniz konulara da cevap bulursunuz. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.